Kim var orada? Şşt! Gördüm seni. Gel bakayım buraya. Gel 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 gel. Hayda. İn bakayım aşağı. Ne zaman bindin sen arabaya?
Bakkalın orada bindim abi.
Kimsin oğlum sen? Ne işin var senin burada? Burası oyun yeri mi ya? Hadi bakayım evine. Hadi bakayım. Hadi. Donmuşsun zaten soğuktan. Allah Allah. Piyango mudur nedir ya?
Aa, hoş geldin.
Hoş bulduk. Bak sana ne aldım.
Aa, mutfak robotu almışsın.
Ne zamandır istiyordum.
Teşekkür ederim.
Canım.
Kusura bakma, Ömer Bey'in buraya geleceğini bilmiyordum.
Dönmen için ikna etmeye geldi ha? Bak Feride, burası senin de evin. İş meselesini düşünme, o kolay.
Yok, o değil de...
Anlıyorum, Elif'e çok bağlandın. Ama onu yine görürsün. Nasıl olsa anneannesine gelip gidiyor.
Alışırım herhalde. Öyle birdenbire ayrılınca kötü oldu.
Sevdiğin birinden ayrılmak kolay değil. Ama bazen başka çare yoktur.
Tamam, hallettim. Maltepe'deki mağaza satışa çıkarıldı.
Umarım hata yapmıyoruzdur.
Başka bir yol biliyorsan söyle.
Ömer, teklifimi kabul et lütfen. Sana yardım etmeme izin ver.
Cem, biz kendi içimizde halledecek güçteyiz. Yine de sağ ol. Yarın malzemeler geliyor mu?
Evet. Bankadaki nakitlerle ilk parti malzemeyi alabiliyoruz.
Zaman para kadar değerli. İnşaata devam etmeliyiz.
Ama sonrası için mağaza satışından gelecek parayı beklememiz gerekecek.
Ya sonra? Mağazaları tek tek elden çıkaracak mıyız?
Umarım buna gerek kalmaz.
Görüşürüz.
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 Merhaba Cem.
Merhaba.
Ben çıkıyorum. Dosyalar Ceyda'da.
Nereye gidiyorsun?
Acil bir işim var.
Tamam.
Çok esrarengiz konuştun. Merak ettim doğrusu.
Cem yüzüne ne oldu?
Birkaç serseri üzerine saldırmış.
İnanmıyorum.
Yakında sokağa çıkamayacağız.
Kötü olmuş. Acıyor mu?
Ben çıkıyorum. İhtiyacın olunca ara lütfen.
Tamam, sağ ol dostum.
Görüşürüz.
Neler oluyor böyle anlamıyorum. Her şey bir anda tepetaklak oldu. Delireceğim.
Feride'den haber var mı?
Bugün Elif'i Gazi Mahallesi'ne götüreceğim. Anneannesini özlemiş. Belki orada Feride'yi de görürüz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.